Çok mu kasıyor lan?
Bugün öleceğiz.
<laughs>
Arda Sel, kayak, buz paten, ifşa. Gelme ya, ben az önce bacağımı sıfır açtım.
Bak gel.
Kamera gördü mü onu?
Gel. Görmüştür. Yapman gerekeni anlatıyorum. Ben de pek bilmiyorum. Benim ayaklarım böyle.
Evet.
Açma ayaklarını. Sıkı tutmaya çalış.
Evet.
Dizlerini hafif bük.
Evet.
Bir buna, bir buna. Ya bir büker misin şu dizlerini?
Abi sakin.
Ben 5 dakika gülüp geliyorum.
<laughs> Dur be.
Beyler ben de çıkacağım, oraya nasıl gideceğim ben?
Dönmen lazım. Tersten gidemezsin.
Ne?
Dönmen lazım. Tersten gidemezsin.
Şaka yapma bana.
Vallahi. Ha? Ne diyor? Arda'ya ver diyeceğim. Arda bunu kırar. <laughs> Terlemiş çocuk.
Oğlum ben çok sevdim bunu.
Gel burayı beraber geçek. Buna tutunma. Bak.
Kanka sus.
Buna tutunup kalma. Vallahi düş. Sen bir çık bir konuşak seninle.
Metin etkisi kanka.
Şu Arda'yı çıkartmak lazım Toprak.
Çıkmak mı istiyorsun?
Çıkacağım.
Arda ayaklarını aç.
Bak.
Bir şey soracağım. Sende de şu oluyor mu?
Oluyor. Oğlum ayakkabı çok sıktı lan.
Topuk felaket sıkıyor.
Adam terlemiş.
Ecel teri dökmüş.
Ben hala sağ ayağımı hissetmiyorum. Çok ağrıyor.
Sen biliyor musun kaymayı?
Hayır.
Paten mi değiştirsem?
İsterken beyazlardan isteyin. Bunlar çok eski ve içi yumuşak değil, daha çok acıtıyor ayakları.
Evet.
Beyazların içi daha yeni olduğu için daha yumuşak oluyor.
Hızlı bir paten değişikliğinden sonra.
Ne?
Yani çocuk var ya, onlardan uzak durun.
Hangisi?
Büyük olanlar bak şimdi şurada.
Ha.
Onlardan uzak durun, çok tehlikeli, salak salak hareketler yapıyor. Vuramıyorlar zaten.
Ha. Anladım.
Onlardan uzak durun, çok tehlikeli, salak salak hareketler yapıyor.
Geri zekalılar ya.
Ben yürümeyi de bilmiyorum.
Muhtemel.
Ya girmek istiyorum da ayağım felaket ağrıyor şu an.
Şu beyazlardan ise kaç numara? 44'ü vardır.
4'ü var mı? Şey değil mi? 45 de olacak.
Tamam git bak. Beyazlardan ise beyazlar süngerli.
Senin ayağına şey varken alma şansını ben tekrar bunu giymesem olur mu?
Tamam. Abla bir şey soracağım. Bunun da beyazını alma şansımız var mı ya? Bunun beyazını alma şansımız var mı? 45. 45. 44. Peki teşekkürler. Hop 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 hop. Çok korkutucu lan.
Kız düştü bak, gördün mü?
Abim, trafik canavarısınız siz.
Kıza yapıştı gördün mü?
Gördüm.
Düşmedi valla.
Oğlum manyak mısınız? Gelsenize.
Ben de çıkardım çok.
Ağzınız.
Şu ayakları keser misin?
3-4 tane eleman var. Düşmekten başka bir şey. Adam düz duramıyor ama. Hani bak bu adam anlarım. Bu adam ilk defa sürüyor. Ulan bari süreceksin, tamam mı? Kendi başına bari düz durmayı öğren, öyle sürmeye başla. Adam gidiyor böyle böyle böyle. <laughs>
Kayardım da yerine elimi ama fobim var. Bir de yerim çıkacak gibi hissediyorum. O yüzden çok korkuyorum.
Ya kanka oruçlu olmasam var ya.
Ne?
Hadi gel hadi.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Bak burada 110 kilo birisi yere düşse var ya ananı.
Hadi gel hadi. Bak yeterince komik content çıkmadı hadi.
Bak komik kontenti kes şimdi. Bak buz pistinde şöyle 110 kilo birisi o demirin yanıklarından bir yere düşmese sen 4 kişi çekemez onu.
Oğlum komik olan da bu zaten, hadi gel.
Sesi iyi alsın diye yaklaşıyor bile.
Hadi.
Düşmemi mi istiyorum? Videonun için ben niye düşüyorum?
Evet. Ben mi düşeyim?
Kameramana bir şey olmaz kanka.
Kameramda bir şey yok. Tamam ayaklarım hocam.
<laughs> Oğlum bir yerde tümsek var lan, gördün mü onu? Çok korkutucu.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Ah! Videoya başlattım. Yalnız 110 pil diyor. Bir saniye, bir saniye. Bit. Nasıl kapatıyoruz lan bunu? Buna mı?
Bir şey diyeceğim.
Üsttekine. Kapandı.
Özer sen hiç snowboard yapmış mıydın? Özer.
Holy fuck.
Beyler. Ben bu buz patenini bulan adama hakkımı helal etmiyorum. Ve sadece şunu diyorum. Bir dakika dur. Olmadı. Dur. Ha. Ananı sikeyim, görüntüye bak. Ben böyle Özerleri bekliyorum. Ama ben hakkımı helal etmiyorum. Bu buz patenini bulan adamın ben anasını avradım.
Şu an kendimi heal'lamak gibi.
Ver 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 bana ver, ben de.
Kardeşim alışveriş yapmayın, alışveriş.
Zaten bana karam borcun var.
Çerez falan yeriz diye düşündüm ben de ama çerez falan.
Ne?
Aa benim. Hayko Cepkin oldu mu Özer?
Cips alalım. Zaten Fusti var.
Sesi fullüyorlar böyle.
<laughs>
Ulan.
Güç modundaymış. Yalnızca 47 pili kalmış.
Gerçekten inanılmaz.
101 bin stilim nasıl hissediyorsun? Çok iyi açıyorum. Gel. <laughs> Hala tıkınıyor ya.